Ay sen çok mu hasta oldun bu havada hem de ya? Hayır hem de günlük güneşlik.
Ya işte bilmiyorum ki her yerde klimalar var. Gir çık gir çık çarpıldım herhalde. Senden de Allah razı olsun. Ta nerelerden kalktın geldin benim için.
Ya olur mu? Tabii ki geleceğim. Sen hastalanırsın da ben gelmez miyim?
Sana söylemiştim. Hasta numarası işe yarar diye. Canımsın.
Sen de benim canımsın. Ne yapayım sana, çorba yapayım mı?
Ha yok yok yani.
Sırtına Vicks süreyim.
Canımsın valla sürmüş kadar oldu.
Bak ne diyeceğim. Sana şöyle güzel bir nane limon kaynatayım ha.
Anne moduna geçiyor. Anne moduna geçiyor. Yapamıyor. Yapıyorum. Ya yok ya. Şöyle et kesiği oldum. Ya şöyle bacaklarım biraz yumuşak yumuşak olsa.
Ay sen o kadar hasta oldun mu kuzum? Ay kuzum benim.
Yok kuzum, kuzum yok da biraz daha şöyle yukarı doğru yap. Şuralarım çok kötü. Tamam. Hafif şöyle gel. Hı hı, tamam.
Tamam.
Ne yapalım biliyor musun ya?
Heh.
Şöyle kıvrılalım yatalım şöyle. Kaşık pozisyonunda.
Ay Emir ya.
Ne Emir kızım üşüyorum ya. Üşüdüğüm için söylüyorum. Art niyet yok. Hani böyle filmlerde falan da oluyor. Böyle karların içinde kalıyorlar, soyunuyorlar. Vücut ısılarını birbirine dokunarak arttırıp hayatta kalıyorlar. Onun için söyledim. Ama öleyim istiyorsan öleyim tamam.
Tamam hadi kıyamam sana. Gel kay.
Şimdi ben kafamı koyayım.
Tamam.
Tamam gel. Heh. Şöyle kaşık. Hı hı.
Hop tamam tamam hadi kaşık.
Tamam canım benim gel.
Tamam ısıtalım.
Biraz yukarı evet.
Heh.
Biraz gel. Tamam.
Geldim.
Çok güzel. Biraz aşağıya. Bir daha yukarıya. Bir kere daha.
Emir.
He canım tamam. Tamam. Tam otursun diye şey yaptım. Bir sakatlık olmasın.
Tamam.
Tamam.
İyi oldu aslında, böyle romantik oldu.
Aynen.
Oh, şimdi mesela biz tatildeymişiz.
Aynen.
Böyle bir denize karşı bir sedirde uzanıyormuşuz böyle.
Aynen.
Efil efil rüzgar esiyormuş.
Hı hı.
Güneş de ısıtıyormuş bizi. Oo. Emir!
Heh.
Bu ne?
Ne ya?
Bu ne arkamda dürten?
Ha şey ya, derece koymuştum ateşime bakmak için.
Ay Emir ya, iğrençsin ya. Üf, hasta falan değilsin sen değil mi? Beni eve atmak içindi bütün bu numaralar.
Evet, evet tamam kandırdım. Yalan söyledim. Ama bir sor niye söyledim?
Sormama gerek yok, dürttü az önce beni.
Ya biyolojik saatim işliyor ya.
Erkeklerde ne biyolojik saati?
Ne kadar seksist bir yaklaşım ya. Bunu ben söylesem ne kadar ayıplanırım. Bizde de var tabii ki biyolojik saat. Hem de üzerine dinamit lokumu bağlı. Vallahi bir patlarsa.
Emir ya gerçekten iğrençsin yani. Dinlemek istemiyorum. Çok kızgınım sana.
Niye kızgınsın ya? Benim suçum ne Allah aşkına, benim suçum ne ya? Seni istemek mi? Ha? Seni daha fazla istemek mi? Hep seni arzulamak mı benim suçum ya? 2 ay olmuş ya. Nil kolay değil ya. Bizimki de can. Ne yapalım, kaçak et mi keselim Nil?
Ne?
Harama uçkur mu çözelim, ne yapalım? Sağa sola salça mı olalım? Çavuş senden başkasını istemiyor.
Ya çok tatlı. Ya üf. Yani bir tek beni arzuluyormuş. Çok tatlı. Hayır bir de gerçekten haklı yani. 2 ay oldu. Ne yapsam acaba? Kız sen aklını peynir ekmekle mi yedin yavrum? Ha? Öyle taklidi yap. İnanır bu idiot. Ne? Kız sen salak mısın kız? Ha yavrum sen zavallı mısın? Sen öyle 2 dakikada yatağa atılan kızlardan mısın? Hı! Hayır yani ne yapayım? Eflak ve boğdanı mı isteyeyim çocuktan? Ne yapsın daha? Anacığım bir tatil iste. Bir romantik ortam iste. İki mum ışığı iste. Önce bir aşkım desin sana değil mi yani? Haklısın. Ya kusura bakma Emir yani böyle olmaz yani. Ben çok daha romantik bir ortam hayal etmiştim. Böyle yalanla dolanla değil yani.
Tamam. Bebeğim.
Bu ne?
Romantik ortam.
Altında boxer'la.
Ya detaylara takılma.
Ben bir kadınım tabii ki detaylara takılacağım.
Ya sen de neye neye gömmeye geliyorsun aşkım. Olmuyor öyle.
Aşkım mı dedi?
Aşkım.
Aşkım dedi bana, aşkım dedi bana. Çünkü ben aşkın ta kendisiyim. Aşkım mı dedi?
Aşkım dedim. Yine derim. Aşkım.
Aşkım dedi, aşkım dedi bana. Ooh, yeah, ooh, aşkım yani ben.
Ne yapıyorsun sen? Ha? Son kozumu oynuyorum. Yanlış yoldasın. Dikine gideceksin. Benim dikime. Vallahi çavuş ya herro ya merro. Ne olacaksa olsun artık. Güzel. Aşkım. Çok güzel.
Çünkü bana aşık, çünkü beni seviyor.
Aşkım.
Aşkım ben onun. Aa, uçuyorum. Aşkım mı?
Aşkım mı?
Şu başıma gelenler, başıma gelen. Şimdi ne yapayım ben?
Emir? Bu ne?
Hangi ara çıkardın kız onu? İnanamıyorum sana.
Benim değil bu Emir.
Kimin?
Kimin bu Emir?
Bilmiyorum işte kimin?
Bir cevap bekliyorum Emir.
Ama ben de aynı cevabı arıyorum. Kimin? Aa. Orhan.
Orhan kim?
Orhan ya benim arkadaş. Ya evin anahtarını istedi geçen gün. Bir manita falan atayım dedi. Herhalde onlardan kaldı ya.
Oh be ne güzel ya. Siz buraya böyle sık sık karı kız atıyor musunuz?
Yok bana nerede ya? Yardım et bana. Yalvar! Yalvar! Yalvar!
Özür dilerim. Özür dilerim. Vallahi. Özür dilerim ya. Ben sadece seni istiyorum. Seni kaybetmek istemiyorum ya. Ya aşkım bile dedim. Daha ne yapayım bilmiyorum ki.
Yeah, salak. İyi tamam seni affederim ama bir şartım var.
Kabul. Tam kabul. Tamam yani ne diyorsan o. Aynen kabul.
Bak gördün mü? O kadar da kötü değilmiş.
Vallahi keyifli almaya başladım.
Dedim sana romantik ortam iyidir diye.
Evet evet. İyi de işte biraz sıkıyor gibi ya.
Oy alışırsın canım benim. Hadi sen bana bir bardak su getir hadi.
Tamam getirin. Getirin ya. Soğuk mu sıcak mı?
Soğuk olsun. Hadi canım.
Şu başıma gelenler, Başıma gelen. Şimdi ne yapayım ben? Alt üstü birkaç yapayım derken ne istedim şu gözlerden? Şu parayı al, demileni yap. Ona buna bakayım deme. Yarım kilo bal sana tabi yok. Git o zaman ağla köşede.